Hamile kadınların favori uygulamalarının başında Çin takvimi geliyor. Herkesin ilgi odağı haline gelen bu takvim özellikle çocuğunun cinsiyetini merak eden anne adaylarının gözdesi olmuş durumda. Çin takvimi uygulamasında hamilelik ve sonrası ile ilgili çoğu şeyi bulabiliyorsunuz. Tahmini hamilelik, bebeğinizin cinsiyeti, Çin takvimine göre yaşınız vesaire ve benzeri merak ettiğiniz şeyleri de kolayca öğrenebiliyorsunuz. Çinliler tarafından kullanılan bu takvim bir tür astrolojik uygulama sayılır. Doğum tarihinize göre takvimde cinsiyet hesaplamaları yapılabiliyor. Merak ettiğiniz ne varsa öğrenebiliyorsunuz. Takvimi birçok kişi kullanmasına rağmen bu uygulamanın doğru olmadığını düşünenler, hatta bunu dini yönden yanlış olduğunu söyleyenler bile var. Bu olumsuzluklara rağmen güzel bir yanı da var, hastanelerde çile çekmiyorsunuz. Çin takvimini internet üzerinden kullanabilir, doğum tarihinizi girip istediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu tablodan hamile kaldığınız yaşın olduğu satırı bulun ve hamile kaldığınız ayın sütununu da bularak kesiştikleri hücreye bakın. Burada bebeğinizin kız mı yoksa erkek mi olduğunu belirten cinsiyeti görebileceksiniz. Bunu yaparken ilk işlem her zaman önce hamile kaldığınız yaşı bulmak ve daha sonra hamile kaldığınız ayı bulmak olmalı. Bu takvime göre bebeğinizin cinsiyetini doğru olarak hesaplamak için kendi yaşınızı da doğru olarak bilmek zorundasınız. Bunu doğru hesaplamak için Çin takvimini baz almak durumundasınız. Bu durumda ülkemizin kullandığı miladi takvime göre yaşımız 20 ise Çin takvimine göre 21 yaşında olabilirsiniz. Korkmayın, rakamlar sizi yaşlandırmaz. Çin takvimine göre Mart ayından sonra doğanların yaşlarını hesaplamak fazlasıyla kolaydır. Burada yapılması gereken şey miladi takvimdeki doğum yaşımıza bir yaş daha eklemektir. Fakat Ocak ve Şubat ayında doğum günü olanlar hazırda bulunan Çin takvimi ajandasına bakarak oradan doğdukları yılı ve o yılın geçişini bulabilirler. Eğer belirtilen zamandan daha önce doğduysanız o zaman miladi takvime göre olan yaşınıza 2, eğer belirtilen zamandan daha sonra doğduysanız 1 ekleyiniz. Biraz karışık görünebilir ama yine internet üzerinden bunu hesaplayan siteler bulunuyor. Çin takvimi bilimsel bir kanıt olmamasına rağmen sıkça başvurulan bir uygulama. Tam 700 yıldır kullanılan ve hala da kimi yerlerde kullanılmayı sürdüren bu takvim, hamile bireylerin bebeklerinin cinsiyetini belirlemek, gebe kalmayı düşünen kişinin aylara göre hangi cinsiyette çocuk dünyaya getireceği gibi mucizevi bilgileri bizlere sunuyor.
Ayrıca Çin takvimine göre her ay bir hayvanı temsil ediyor. Ateş, su, toprak, metal olan elementler ve her bir ayı simgeleyen 12 adet hayvan bu ayların sembolü. Bu takvim fare, öküz, kaplan, tavşan, yılan, at, ejderha, yaban domuzu, köpek, horoz, maymun, koyun gibi hayvanlardan oluşuyor. Efsaneye göre Buda krallığındaki tüm hayvanları davet etmiş ve bu davete hayvanlardan sadece 12'si gelmiş. Buda da davetlilerini şereflendirmek için her birinin ismini bir yıla vermiş. İlk gelen fare olduğu için ilk yıla fare yılı, son gelen domuz olduğu için 12. yıla da domuz yılı denmiş. Bu takvim ile yalnızca çocuğunuzun cinsiyetini değil, karakterini, geleceğini, her şeyini öğrenebilirsiniz. Latin astrolojisi gibi Çin astrolojisi de burçları başlıklar altında inceler. Kişinin burcunu bulabilmek için doğum tarihini kullanır. Zodyak çemberinden farklı olarak Çin astrolojisi anlattığımız gibi hayvanlar halkasıdır. Yıldızlarla ve gezegenlerin konumlarıyla pek alakası yoktur. Çin astrolojisinde bu tahminleri yapmak için felsefeye, takvime ve doğanın ritmi içindeki hayvanların hareketlerine bakılır. Çin astrolojisinde burçlar yıllıktır. Bir yıl bir burca ayrılmıştır. Hangi burç olduğunuzu bulmak için doğum tarihini bilmeniz yeterlidir. Doğum haritası oluşturulmaz ya da gök cisimlerinin konumuna bakılmaz. Çin astrolojisine göre özellikleriniz şu şekilde. Fare yılı burcunun genel özellikleri. Bu tarihte doğduysanız cazibe sizin için en büyük özelliğinizdir. Oldukça uyumlu, yaratıcı, kıvrak zekalı, sosyal ve zeki olurlar. Dışa dönük ve sosyal olması aslında içinde var olan şeytani tarafı gizler. Onu otururken ya da sakin sakin düşünürken bulamazsınız. Hayatı kaçırdıklarını düşünürler, mükemmeli ararlar. Bu yüzden de onlarla beraber iş yapmak çok yorucu olabilir. Paraya fazla kıymet vermezler, çok sosyaldirler. Ama gerçek anlamda kendini tanımasına izin verdiği insan sayısı çok azdır. Matematik, müzik, planlama, yönetim ve sanata özel ilgi ve yetenekleri vardır. Öküz yılı burcunun genel özellikleri. Güvenilirlik ve dürüstlük bu burcun insanının en belirgin özelliğidir. Liderlik özellikleri fazla olduğundan yöneticilik işini çok iyi yaparlar. Çok çalışkan ve sabırlıdırlar, romantik, sevgi dolu ve şefkatlidirler. Ancak sevgilerine karşılık bulma konusunda şanssızdırlar. Yine de sabırları burada da öküz burçlarının istediğini elde etmesini sağlar. Etrafındaki insanlar tarafından anlaşılamazlar, anlaşılıyorlarsa bile yanlış anlaşılırlar. Mantıklı ve planlı olmaları iş hayatında başarılı olmalarıyla sonuçlanır. Sanatta ve zanaatta yetenekleri vardır. Öküz çalışkanlığı, azmi, dayanıklılığı ve erdemi temsil eder.
Kaplan Yılı burcunun genel özellikleri. Kaplanlar satış, insan kaynakları ve askeri kariyerlerde çok başarılıdırlar. Yarışmayı severler ama yolları üzerinde düşman oluşturmamaya da dikkat ederler. Başkalarından çok kolay etkilenmezler, otoriter ve iyi modellerdir. Çinliler kaplanı cinsiyet adına erkek olarak nitelendirmişlerdir ve Kaplan burcundaki kadınlara güvenmezler. Cesaretleri ve kendilerini yaptığına adamalarıyla çevresindeki kişilerden saygı görürler. Aşkı, savaşçı yanları nedeniyle savaşır gibi yaşarlar. Tavşan Yılı burcunun genel özellikleri. Uysal ve yabancılara kapalıdırlar, tartışmaktan hoşlanmazlar. Sakin, barışçıl bir yaşam tarzları vardır. Tavşan çok dikkatlidir ve bir şeye karar vermeden önce eni konu düşünür. Hoş sohbettirler, okumayı ve entelektüel konular üzerine fikir yürütmeyi severler. İyileştirici yanları vardır, aktar ya da doktor olurlar. Sezgileri çok kuvvetlidir, İnsan doğasını iyi bilirler, yalan söylendiğini hemen anlarlar. Tavşanın yaşadığı mekan çok rahat olmalıdır, dekorasyonuna çok önem verir. Ejderha Yılı burcunun genel özellikleri. Doğuştan liderlik özellikleriyle donatılmışlardır, idealistlerdir, amaçlarına ulaşmak için çok çalışırlar, mükemmeliyetçilik huyları bazen rahatsızlık verici olsa da bunu sadece başkaları için değil kendileri için de uygularlar. Agresif ve kararlıdırlar, giyimlerine çok dikkat ederler. Hayal güçleri çok geniştir, bu nedenle de çok yaratıcıdırlar. Kaderleri genellikle güzeldir. Çok iyi rol yaparlar, para harcamayı çok severler, sabırsızdırlar. Sakın bir ejderhayı bekletmeyin. Ejderha kadınları çok dikkat çekicidir. Yılan Yılı burcunun genel özellikleri. Yılan yılında doğanlar başarıyı kendi çabalarıyla elde ederler. Oturmuş bir karaktere sahip olurlar, dakiktirler. Kararlarını çok çabuk alırlar ve bu kararların arkasında dururlar. Zeki ve dikkatlidirler. Bilim adamları, filozoflar, dedektif ya da profesörler yılan burcundan çıkar olur. Sayısal zekaları çok yüksektir. Sezgileri kuvvetlidir. Pahalı ve zarif zevkleri vardır. Kot pantolonun üzerine tişört giyse bile bir şekilde şık görünmeyi başarır. Maddi konularda eli sıkı davranırlar, son derece gizemli olabilirler. At yılı burcunun genel özellikleri. Kişilikleri çok değişkendir. Bir gün iyiyken ertesi gün kötü olabilirler. İşlerinin hakkını vererek yaparlar. Bu nedenle yükselip iyi mevkilere gelirler. Etraftan saygı görürler. Maddi işlerinde oldukça akıllı davranırlar ancak çok çabuk sıkılırlar. Uzun süre bir işte kalırlarsa mutsuz olurlar. Gezmeyi ve özgürlüklerini çok severler. Erken yaşta ailesinin yanından ayrılıp kendi ayakları üzerinde durmaya çalışırlar. Pratik zekaları yüksektir ve bu durum egolarının da yüksek olmasına sebep olur. Bazen ukalalığa varan davranışlarda bulunabilir, ukalaca sözler söyleyebilirler. Kolayca arkadaşlık kuran bir yapıları vardır.
Konuşkandırlar, aşka ve sevgiye çok önem verirler. Keçi veya koyun yılı burcunun genel özellikleri. Son derece doğaldırlar ancak bu doğallıkları aynı zamanda son derece büyük bir çekicilik içerir. Zanaate yatkınlıkları yüksektir. Muhafazakarlıkları nedeniyle yaratıcı yönlerini kullanamazlar. Hatta bu yönünün farkında bile olmayan koyun burçları vardır. Kendilerini güvende hissetmek koyun burçları için çok önemlidir. Sevgi de bu burç için çok önemlidir. Kendilerine ihtiyaç duyulduğunda mutlaka yardıma koşarlar ve bunu severek yaparlar. Gizemli olaylar ilgilerini çeker. Büyücülük, falcılık, astroloji ilgi alanlarıdır. Oldukça kararsız olan yapılarından dolayı iş hayatlarında da sıkıntı yaşarlar. Romantizm bu burç için çok önemlidir. Çok iyi birer eş adayı olabilirler. Maymun yılı burcunun genel özellikleri. Kelime oyunları yapmayı çok severler. Onlarla zaman geçirmek ve sohbet etmek çok keyiflidir. Kıvrak zekaları onların çok yaratıcı olmalarını sağlar, çok şanslıdırlar. Çok sevilmelerine rağmen etraftan fazla ciddiye alınmazlar. Bu burcun çocukları oldukça yaramaz olur. Bu durum büyüklerde de görülmesine karşın etraftan hoş karşılanmayacağı için mümkün olduğunda bu huylarını törpülemişlerdir. Ancak hepsinin içinde yaramaz bir çocuk vardır. Beceriklidirler, bilgi dağarcıkları çok geniştir, problemleri çok rahat çözerler. Horoz yılı burcunun genel özellikleri: agresif, sabırsız ve kaba olarak değerlendirilirler ancak bu doğru değildir. Sadece dışarıya kendilerinin iyi bir insan olduğunu göstermek gibi bir çabaları yoktur. Buna rağmen dış görünüşlerine çok önem verirler, çok çalışırlar, sürekli bir hareket halindedirler. Bu nedenle de giriştikleri işleri başarıyla tamamlarlar. Birçok yeteneğe sahiptirler. İyi birer dedektif, doktor, hemşire ya da hatip olabilirler. İşkoliktirler, açık sözlüdürler. Köpek yılı burcunun genel özellikleri. Sadakat bu burcun insanı için çok önemlidir. Yardımseverdirler, oldukça zekidirler ve dostlarının sıkıntılarını dinlemekten sıkılmazlar. Farklı yerlere, işlere ya da insanlara kolayca adapte olurlar. Koruyucudurlar. Sevdiklerinin tehlikede olduklarını hissettiklerinde kurt kesilirler. Sporla ilgilidirler. Hareketsiz kalmak köpek burcunun yaşam enerjisini çalar. Son derece sadık olmalarına rağmen romantik değillerdir. Bu nedenle çoğu zaman ilişkide oldukları insanlar tarafından suçlanırlar. Domuz yılı burcunun genel özellikleri. Domuz burcu tamamlayıcılığı simgeler. Tutkulu değillerdir. Bu nedenle işlerinde çok yükselmezler. Ama bu durum domuz burcunu hiç rahatsız etmez. Olduğu haliyle mutludur. Emeklilik planları yaparak iş hayatlarını geçirirler. Son derece evcimendirler. Ailelerine düşkünlükleri başka hiçbir şeye düşkünlüklerine benzemez.
Yeni tanıştıkları insanlarla bile hemen arkadaş olabilirler. Bir işi tamamlamadan bırakmak domuz burcunu huzursuz eder. Bu nedenle de umursamamalarına rağmen iş hayatlarında çok başarılı olurlar.